Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam yaz mevsimine uygun, çok besleyici, şifalı bir çorba hazırlıyoruz. Kase kase içebileceğiniz, çocukların çok seveceği bir tariftir. Nefis bir lezzettir, mutlaka deneyin. Yemeğimizde kullanmak için malzemelerimizi bu şekilde hazırladık. Mercimekleri ve nohutları önceden haşladık. Tencereyi ocağa alalım ve içerisine bir buçuk litre kadar su ekleyelim. Bir çay bardağı pirinci yıkayarak içerisine ilave edelim. Kapağını kapatalım ve pirinçlerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Bakın pirinçlerimiz yeteri kadar pişmiştir. İçerisine bir su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimek ilave edelim. Yeşil mercimekleri çok fazla haşlamıyoruz. Yani, e, birazcık diri olacak şekilde bırakıyoruz ki yemeğin içerisinde pişerken ezilmesin. Çorbamız pişerken biz de bir kenarda terbiyesini hazırlayalım. bir buçuk su bardağı yoğurtun içerisine iki diş ezilmiş sarımsak, bir tane de yumurta sarısı ilave ettim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Kaynayan çorbamızın suyundan iki kepçe kadar alarak yoğurdumuzu ılıtalım ki, e, terbiyemiz kesilmesin. Biraz karıştırıyorum ve tencerenin içerisine dökelim. Bu aşamada, e, çorbamız kaynayana kadar sürekli ara ara karıştıralım ki yoğurdumuz kesilmesin. Biz de bu arada sosunu hazırlayalım. Küçük bir tavanın içerisine yarım yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. İçerisine bir adet orta büyüklükteki kuru soğanı çok ince olacak şekilde doğradım ve soğanlarımız karamelize olana kadar, yani iyice yumuşayana kadar kavuralım. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu kuru nane ilave ediyorum ve kaynayan yemeğimizin üzerine döküyoruz. Bu soğanlı ve naneli sos bu çorbaya gerçekten çok yakışıyor. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu tür terbiyeli ve yoğurtlu çorbalarda çok yakışıyor. Şöyle bir iki taşım kaynatıyoruz ve artık ocağın altını kapatarak ocaktan indiriyoruz. Ocaktan indirdikten sonra içerisine son olarak tuzunu ekleyelim. Tuzunu kaynarken değil de ocağın altını kapattıktan sonra eklerseniz çok daha güzel olur. Şöyle bir çay kaşığından biraz fazla olacak şekilde, yani damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz üzerine benim yaptığım gibi karabiber de serpebilirsiniz. Evet, nefis şifa deposu çorbamız hazırdır. Şimdi çorbamızı kaselere servis edelim. Gerçekten çok güzel oldu. Çocuklarınız da bu tür çorbaları çok seviyorsa mutlaka deneyin. Özellikle yaz mevsimine uygun, e, güzel bir çorba tarifi oldu. Bu arada kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.